Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Yine e, çok ilginç haberler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Arabistan'da, Yemen'de, o coğrafyada insanlar Mehdi bulma yarışına girmişler adeta. Mehdi arıyorlar arkadaşlar. Mehdi Aleyhisselam'ı aramaya başlamış insanlar. Neden? Çünkü bazı hadis-i şerifler var. Onlar da resmi makamlarda konuşuluyor. Televizyonlarda konuşuluyor bu konular ve adamlar zamanın geldiğine inanıyorlar. Artık o zaman bu zamandır diyorlar ve bazı hadis-i şerifler okuyorlar. Evet, do- doğru, okudukları hadis-i şerifler var. Gerçekten de hadis-i şerifler Mehdi Aleyhisselam'ın zamanının çok yaklaştığını gösteriyor ki zaten biz bu konular hakkında yüzlerce video yaptık arkadaşlar kanalımızda. En son bir videodan bahsettik. Birisine Mehdi diye biat etmeye başlamışlar. İşte bugün şimdi kısa iki dakikalık bir video izleteceğim size. Arabistan müftüsü orada hadis-i şerif okuyor. O hadis-i şerifi nereden okuyor biliyor musunuz arkadaşlar? Kaynağı ne? Hani biz sıralı videolar yapıyoruz ya Nuaym bin Hammad Hazretleri'nin kitabından. Evet, işte o kitaptan kaynak veriyor. Ben size dedim bu kitabın içerisinde sizi çok şaşırtacak kaynaklar var arkadaşlar. Onları okuyacağız dedik. Şimdi o kitaptan o alemin, hocanın okuduğu hadis-i şerifi aldım. Hatta o hadis-i şerif hakkında daha detaylı bilgi veren bir zaman aralığından bahseden bir hadis-i şerif var. Şimdi onu da okuyacağım size, şaşıracaksınız. Bugünkü Suud yönetimiyle ilgili, Faysal'la ilgili ilginç hadis-i şerifler var. Birebir de tutuyor arkadaşlar. Adamlar haklı. Zamanın geldiğinin farkındalar. Mehdi arayışına girmekte de haklılar. Yani çünkü zaman yaklaşıyor artık, dünyada yaşanan olaylara bakıyorlar ve hadis-i şeriflere baktıkları zaman bugün günümüzde tek tek gerçekleşiyor. O coğrafyadaki insanlar bu arayış içerisinde, bizim memlekette hala üç yüz yıl beş yüz yıl bu işler olmaz diyen hacılar, hocalar var arkadaşlar. Allah Teala ümmeti Muhammed'i, Müslümanları uyandırsın diyelim. Çünkü bu zaman çok yaklaşıyor. İşte okudukları hadis-i şerifler de yine bizim size anlattığımız kitaptaki hadis-i şerifler arkadaşlar. Şimdi o hadis-i şeriflerde bir adamın iki dakikalık videosu var kısa. Şimdi hemen onu izleteceğim. Orada bir de o televizyonlara çıkmış bir doktordan bahsediliyor. İsmi neydi o adamın? Doktor Usame Fevzi. iki bin yirmi iki yılında bu Faysal sondur dedi. Son, Arapların son yöneticisi ve bundan sonra artık kargaşa çıkacak Arabistan'da. Evet, aynen bunu bildiren hadis-i şerifler var. İşte bu kişi de, şimdi size dinleteceğim kişi de e, videoda anlatıyor ve bu söylenenleri diyor, işte o sahte Mehdi dediğimiz, Mehdi dedikleri kişinin hiç Mehdi ile alakası yok arkadaşlar. Mehdi alametleri üzerinde yok. Yani bu hadis-i şerife inanıyorlar da Mehdi Aleyhisselam'ın aynı kitapta o kadar tarifi var ki sırası gelince onları da okuyacağız. Mehdi Aleyhisselam'ın yüzü, şekli, gözü, kaşı, fiziki özellikleri hep anlatılmış. Adamda neredeyse bir tanesi bile yok. Adamın bir benzerliğini biliyor musunuz? İki gözünün iki kulağının olması. Başka hiçbir benzerliği yok yani. O derecede Mehdi Aleyhisselam'dan alakasız bir adama biat etmek istiyorlar. Yani aynı kitaptan okuduğunuz hadis-i şerife inanıyorsunuz da Mehdi Aleyhisselam hakkındaki fiziki özellikleri bildiren hadis-i şerifleri neden almıyorlar? Bu da akıl alır gibi değil. Demek ki bu işin içerisinde başka işler olduğu görülüyor arkadaşlar. Dediğim gibi Allah Teala ümmeti Muhammed'i, Müslümanları muhafaza eylesin. Bakın bu olaylar gitgide daha çok duyulacak. Böyle insanlar çıkacaklar. Artık insanlar, çünkü ülkeler karışıyor. Filistin'in halini görüyorsunuz. Suriye, Orta Doğu'da, Irak, Mısır karışacak. Mısır paramparça olacak buyuruluyor aynı kitapta. Mısır hakkında neler anlatılıyor arkadaşlar. Sırası geldikçe o Nuaym bin Hammad Hazretleri'nin kitabında sıralı bir şekilde okuyacağız hepsini. Çok acayip olaylar var. Bizi önümüzde bekleyen, Şam'da sular durulmaz. Suriye'de sular asla durulmayacak. Ta ki İsa Aleyhisselam gökten nüzul edinceye kadar. Buna emin olun yani. Çünkü bütün kitaptaki rivayetler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunlara haber veriyor. Şimdi öncelikle size iki dakikalık videoyu izleteyim. Sonra o kişinin okuduğu hadis-i şerifi kaynağından okuyalım. Çok kısa zaten hadis-i şerifler. Bir de bir zaman aralığı tarih veriliyor ve birebir bu yönetimle ilgili verilen tarih tutuyor. bin dört yüz yıl önceden Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın haber verdiği bin iki yüz el, bin iki yüz yıllık el yazması kitapta verilen bilgi bugün birebir neredeyse arkadaşlar. Hatta ayı ayına, günü gününe birebir tutuyor. Şimdi o iki dakikalık videoyu izleyin. Bakın şimdi.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله الطاهرين، وبعد. انتهى المحلل السياسي الدكتور أسامة فوزي إلى أن الملك سلمان هو آخر ملوك بني سعود، وأن محمد بن سلمان هو آخر ولي للعهد في هذه الأسرة الحاكمة.
سلمان هو آخر ملوك آل سعود، وابنه زي ما قلت أنا في المنشد محمد بن سلمان هو آخر أولياء العهود.
وما انتهى إليه الدكتور أسامة فوزي في ألفين واثنين وعشرين كان قد أعلنه السيد حسن التهامي فك الله بالعز أسره في ألفين وسبعة عشر، يعني قبل خمس سنوات، وأسقط عليه الحديث الذي يقول: قال صلى الله عليه وآله وسلم: إذا مات الخامس من آل بيت فالهرج الهرج، يعني القتل القتل، يكثر القتل حتى يكون السابع، ثم كذلك حتى يقوم المهدي عليه السلام. الحديث أخرجه نعيم بن حماد. فالحديث لا يحكي فقط أن الملك سلمان آخر ملوك بني سعود، بل هو أيضا يحكي أن ما بعد محمد بن سلمان وما بعد سلمان هو الإمام المهدي عليه السلام. وهذا صوت السيد التهامي يتكلم عن تفصيل ذلك الحديث.
وملوك بني سعود كالآتي: عبد العزيز أبوهم، ثم سعود، ثم فيصل، ثم خالد، ثم فهد، ثم عبد الله، ثم سلمان. وربما تكون بعد سلمان فترة لملك يملك شهورا وأياما.
Videoyu izlediniz arkadaşlar. Yani doktor o televizyonda konuşma yapan Usame Fevzi bu son kraldır diyor. Faysal'dan yok, sonrası yok diyor. Bazı hadis-i şeriflere, İslami ilimlere dayanarak bunu konuştuğu söyleniyor. O, bu da diyor ki konuşan kişi, işte o müftü olan kişi, müftü Ebu Davud Hüsami denen kişi iki bin dokuz yılında, yani bunu iki bin yirmi ikide doktor bu konuşmayı yaptı televizyonda diyor. Oysa ki iki bin on dokuz yılında işte o Mehdi'ye benzettikleri kişi bu konuşmayı yaptıydı diyor. O daha önce yapmıştı diyor. Şimdi o kişi arkadaşlar e, ben Mehdi değilim diyor konuşmasında ama Mehdi de Mehdi'yim de, Mehdi değilim diyecek. Farkındaysanız bu alamet de onda tutuyor diyorlar. Ve kişi şunu söylemiyor. Mehdi Aleyhisselam hakkında, fiziki özellikleri hakkında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam e, hadis-i şerifleri vardır. Bildirmiştir, bu konular hakkında bilgiler vermiştir diyor. Ama o alametler, o fiziki özellikler bende tutmuyor demiyor. Dikkat edin. Aynen Adnan Oktar gibi kaçak dövüşüyor. Yani istemem yan cebime koy misali konuşuyorlar. Bu şekildeki konuşmalar insanın, karşıdaki insanın e, bazı e, karışık işleri olduğunu gösteriyor diyelim. En kibar ifadeyle öyle diyelim. E, çünkü bu konuşan kişi de kaynak olarak bak Nuaym bin Hammad Hazretlerini gösteriyor. Aynı kitapta Mehdi Aleyhisselam'ın fiziki özellikleri anlatılıyor ve bu kişiye bu kaynağı alıyorsunuz da Araplarla ilgili, Arap krallarıyla ilgili olan kaynak doğru, aldığınız kaynak da doğru. Mehdi Aleyhisselam vaktinin yaklaştığı da doğru. Ama bunu götürüp aynı kitapta fizik özellikleri anlatılan Mehdi Aleyhisselam'a hiç benzemeyen birisine nasıl isnat ediyorsunuz? Yani kitapta işlerine geleni alıyorlar, işlerine geleni almıyorlar. Burada bir art niyet seziliyor arkadaşlar. Onun için dikkat edin, herkesin peşine gitmeyin, sakın böyle şeylere inanmayın. Dediğim gibi daha büyük organize olaylar olabilir. Mehdi isminde birileri çıkarılabilir, birileri tarafından bazı bölgelerde Birleşmiş Milletler toplantısında bile dile getirdiler bunu. Yani e, bunlara çok dikkat edin. Dedim o konu hakkında şimdi e, üyelik bölümünde özel bir video yayınlayacağız. Orada izlersiniz arkadaşlar. Kimler ne yapmak istiyorlar? Orada, o bölgede o faaliyetler başladığı zaman burada açık bir şekilde videomuzu yayınlarız. Bütün Müslüman kardeşlerimiz görürler yaşanacak olayları arkadaşlar. Şimdi bu hadis-i şerifler nelerdir? Onlardan bahsedelim. İbn Abbas'tan rivayet edildi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu aktardı. Ehli beytimde beşinci öldüğü zaman kargaşa çıkar. Yedinci öldükten sonra da aynı şekilde olur. Yine kargaşa çıkar. Hatta Mehdi kıyam eder. Şimdi kral, e, Suud kralları bu arkadaşlar şu anki Selman yedincisi. Beşincisi Fahd bin Abdülaziz.
Bu Fahd bin Abdülaziz zamanında en uzun zaman krallık yapan kişi kendisi ve onun ölümüyle birlikte zaten onun son zamanlarında da kargaşalar oldu, karışıklıklar oldu. E, Monte Carlo'da kumar oynadığı, onun kumar oynadığı için ailesinden büyük tepkiler gördüğü e, haber verildi. Son Kral Selman zamanında da buna benzer karışıklıklar olacak deniliyor. O gizli gizli sağda solda bunu yapıyordu. Kumar oynuyordu. Bu Selman Arabistan'ın içine, Kabe'nin içine kadar, Mekke'nin yakınlarına kadar oralarda biliyorsunuz Jennifer Lopez'e bile konser verdirildi. İşte oralarda değişik eski Arap adetlerine benzer bazı İslam dışı uygulamalar yaptılar son zamanlarda biliyorsunuz. O konuyla da ilgili bir hadis-i şerif var. İşte bu Faysal'ın bunları yapacağıyla ilgili ilerleyen videolarda onları da anlatacağız. Dediğim gibi arkadaşlar çok şaşıracağınız konular var. Tam da bugünleri anlatıyor. Geçtiğimiz günleri de anlatmış, bugünleri de anlatmış ve Efendimiz Aleyhisselam bizi önümüzde neler bekliyor? Bizim açımızdan en önemlisi de o. Onlara da haber vermiş arkadaşlar. Bunlardan birisi de Mısır olayları. İşte bu şekilde yedincisi öldüğü zaman, yani bu Selman'ın ölümüyle birlikte büyük bir Arabistan'da karışıklık olacak ve Arabistan dağılmaya gidecek. Dağılmaya gidecek. Kendi aralarında anlaşamayacaklar. Taht kavgaları başlayacak ve hadis-i şerifin devamında dikkat edin. Hatta Mehdi kıyam eder. Bu kişi zaten seksen küsur yaşlarında, bayağı yaşlandı arkadaşlar. Ve bu kişinin vefatından sonra Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur edeceğini haber veriyor hadis-i şerif. İşte bunlar da diyor ki bu adam yaşlandı artık. Gitmek üzere, Arabistan karışmak üzere. Onlar demek ki orada bazı biz, bizim haberimiz yok. Orada duyumlar alıyorlardır. Orada bazı karışıklıklar vardır. Kabileler, aşiretler ayrılmaya başlamıştır. Arabistan biliyorsunuz aşiretleriyle meşhur arkadaşlar. E, aşiretler orada ayrılmaya başlamışlardır. Bunu fark etmişler ve Mehdi Aleyhisselam'ı bekliyorlar, arıyorlar. Hatta bazı insanlardan, Mehdi Aleyhisselam'a hatta hiç benzemeyen insanlardan bile şüphelenip şüphelemeyi bırakın biat etmeye başladılar arkadaşlar. O videoyu izlemeyen arkadaşlar için bu videonun bitiş ekranına o videoyu koyarız. O e, Mehdi diye iddia ettikleri kişi hakkında video hazırladık. En son videomuz oydu arkadaşlar. Bir önceki videomuz. Onu izlemeyen kardeşlerimiz izlesinler. Şimdi burada diğer bir hadis-i şerif. Bizim dediğimiz daha detaylı tarih veren, zaman aralığı veren Kab'dan rivayet edildi. Dedi ki Abbas oğulları dokuz ay hariç bin ay veya yıl yönetimde kalırlar. Bundan sonra onlara yazık olur. Bir beladan sonra başka bela gelir. Bin aydan sonra onlara bela üstüne bela gelecek. Bin aydan sonra e, bozulmaya başlayacaklar. Artık yönetimleri yıkılmaya başlayacak arkadaşlar. Peki bin ay kaç yıl yapıyor? Ortalama seksen üç yıl değil mi? seksen üç yıl civarında yapıyor bin ay. Dikkat edin, ilk kral Abdülaziz ilk kuruluşu bin dokuz yüz otuz iki. bin dokuz yüz otuz iki. Selman'ın tahta çıkışı seksen üç yıl sonra iki bin on beş. Tam bin ay sonra. Tam şu anda bin ayı dolmuş. Bin ayı dolmuş ve orada Arabistan'da yaşananlar, o Trump'ın karşılaşması, karşılanmasını hatırlıyorsunuz. O kızlar başı açık saç danslarıyla, İslam öncesi Arap adetleriyle Trump'ı karşıladılar. Birleşik Arap Emirlikleri'nde de ki Suudi Arabistan'da da buna benzer şeyler yaşanıyor. Ve e, Cidde'de yapılan olayları biliyorsunuz. Hatta son zamanlarda bir video çıktı. O konu hakkında da video yapacağız ve o diğer hadis-i şerifi sizle paylaşacağız. İşte bu kral neler yapacak? Arapların son yöneticisi yedincisi diyor Efendimiz Aleyhisselam. Bu yedincisi neler yapacak ve bugün neler yapıyor? Aynen birebir hadis-i şerifte bildirilenleri yapıyor arkadaşlar. O görüntülerden de birkaç tane kesit görüntü izleteceğiz size. Çok ilginç şeyler yaşanıyor. Kabe'ye en yakın bölgelerde, en kutsal topraklarda arkadaşlar. Bunlar yaşanıyorsa bugün dünyanın halini, geri kalan dünyanın halini siz düşünün. Allah Teala ümmeti Muhammed'i, iyileri, Müslümanları muhafaza eylesin. Vatanımızı, milletimizi, ordumuzu, askerimizi muhafaza eylesin, muzaffer eylesin. Bütün fitnelerden emin eylesin. İnşallah başka videolarda görüşürüz. Allah'a emanet.